Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere açma tarifim var. Kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı maya, 1 yemek kaşığı şekerimizi alalım. Hepsini karıştırıp mayamız eriyene kadar birkaç dakika bekleyelim. Mayamız eridi. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurtamız var. Akını içerisine ilave edelim. Sarısını üzeri için ayıralım. 1 tatlı kaşığı tuz. Hepsini şöyle bir tekrar karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuzu birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. İlk yaptığımız bezeden başlayarak hamurumuzu açalım.
Ara ara unlayarak hamurumuzu açalım. Yufkamızı açtık arkadaşlar. Üzerine erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağ karışımından fırça yardımıyla yufkamızın üzerine sürelim. Lor peynirimizden yufkamızın üzerine sürelim. Bu kadar yeterli. Şöyle yufkamızın bu kenarını bu şekilde getirelim. Oklavamıza yufkamızı saralım. Şöyle büzelim. Oklavamızdan çıkaralım. İki ucunu getirelim. Bu şekilde diğer tarafına birleştirelim. Çok kolay bir açma tarifi arkadaşlar. Hamur açamayanlar bile bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Lor peynirimizden ilave edelim.
Şöyle katlayalım. Oklavamıza saralım hamurumuzu ve bu şekilde büzelim. Açmamızın diğer ucunu getirip bu şekilde birleştirelim. Diğer açmalarımızı da aynı şekilde yapalım. Açmalarımızı yaptık arkadaşlar. Tepsimize dizelim. Üzerini kapatıp tepsi mayası yapalım. Açmalarımızı tepsi mayası yaptık arkadaşlar. Üzerine ayırdığımız yumurta sarımızı açmalarımızı söndürmeden sürelim. Açmalarımızın üzerine biraz susam dökelim. 180 derecede önceden ısıttığımız fırında açmalarımızı pişirelim. Evet arkadaşlar, açmalarımız hazır. Nar gibi kızardılar. Şöyle bakın. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif arkadaşlar.
Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.